Çok kötü bir kaş makyajı yaptı bence. Kaş bu, şey, bu şekilde temizlenmez.
Bir saat otuz altı dakikada ben üç tane makyaj yaparım bir saat otuz altı.
Sadece bu olmuş. Tabii ki.
Aa!
<gasps>
Ay korkunç bir şey yapıyor.
Ne yapıyor bu şu an ya? Bu makyajı çıkarsın, sonra da gelsin beni daha çıkartsın.
Ne yapacaksın?
Gerçekten yani. Fırçaya bak. Fırçaya bak.
Aa, hijyen sıfır.
Aa, sinek.
Aa, sinek. Saç açılınca bir şeye benzemiyor.
Zaten bence make-up işe güzel oldu.
<laughs> Aa, bu ne be?
Wow. Bu çok kötü bir şey.
Ahır kapısının önünde makyaj mı yapıyorlar?
Biraz bu, ben şok oldum şu an bu şeye.
İyi makyajı da işte parasını veren bizimle çalışabiliyor demek.
Böyle seyrediyoruz. Diyorsun.
Aa,
Vay, görüyor musunuz neler söylüyor?
kontüre gel.
Seçkin buraya.
De, tut. <laughs> Bize kaldan herkese merhabalar, ben Seçkin Süngüç.
Ben Fezi Altun.
Ve bugün dünyada yapılmış en kötü makyajları eleştireceğiz ve bizim yapım ekibimiz bize bir sürü video önümüze koydu. Ne yapacağız bilmiyorum. Hiçbirini de izlemedik bu arada.
Ben de. Yani bu arada hiçbirini izlemedik. Evet, ekip hazırladı. Şimdi onlara bakacağız. Bu hani heyecanlı değilim.
Heyecanlı mısın?
Bir yabancı oldukları için istediğim kadar konuşabileceğim.
Türk çıkarsa arada.
Türk çıkarsa da yapacak bir şey yok. Ne yapayım yani?
O zaman ilk videoyla başlıyorum.
Hadi başlayalım.
And they're talking all this crap about other clients right
Kaşın ortasına ne yaptı öyle?
İşte güya kaşı şekillendiriyor şu an.
in front of me.
Çok kötü bir kaş makyajı yaptı bence. Kaş bu, şey, bu şekilde temizlenmez.
Korkunç. Bu arada kaşa yaptığı concealer'ın tonunu gördün mü?
Ama fırça sapsarı.
Sarı.
Sapsarı. Fırçaya bak. Fırçaya bak.
Aa, hijyen sıfır.
Hijyen sıfır geçtim. Teninin rengiyle alakası yok. Kaş her zaman daha altı, daha aydınlık olmalı. E o bir de bant yapıştırdı.
O bant geldi. Aman Allah'ım, sen hiç böyle bir şey kullandın mı hayatında?
Eyvah eyvah. Bant kullandığım oldu ama hayır yok yani böyle bir şey kullandığım olmadı.
Ama o çekmek için, bu başka.
Hiç hatırlamıyorum.
Korkunç. Gölgeye gel.
O gösterdiği makyajı yapmaya çalışıyor güya. bir saat otuz altı dakika sonra mı?
Bir saat otuz altı dakika ben üç tane makyaj yaparım bir saat otuz altı.
Sadece bu olmuş. Tabii ki.
Aa!
<gasps> Sildi. O ne öyle? Neyle siliyor ya? Ne yapıyor o?
Makyajın üstüne ıslak mendille koyu yaptığı gölgeyi sildi.
Gazlı bezle. Gazlı bez bu. Bu gazlı bez bu.
Ay korkunç bir şey yapıyor.
Ne yapıyor bu şu an ya?
Karı zaten şey gibi bayılacak gibi. Of.
Aa, Seçkin.
Ay kontüre gel.
Seçkin. Seçkin buraya
De, tut. <laughs> Konuşamadı.
şey yaptı buraya. O niye öyle bir şey yaptın?
Yani böyle bir şey yok arkadaşlar. Ben hayatımda bu kadar saçma bir teknik görmedim.
Gerçek ve yani bu fırçayla kontür yapılmaz. Kontür iki saat yirmi yedi dakika sonra.
İki saat yarı... iki buçuk saat.
Daha makyaj bitmedi bu arada.
İki buçuk saatte bitmedi makyaj. Sonuna doğru alıyorum.
Ya inanın sonuna ne olur al, eyvah eyvah.
Bir dakika. Fena olmamışlarmış mı? Onca yaptı yani. Şunu yirmi dakikada yapabilecek çok uyduruk bir makyajken
üç saat değil mi? yirmi dakikada bununla ne olacak? Çok kötü.
çok kötü.
Arkadaşlar ten rengi ne öyle onun ya.
Çok kötü. Yani bu videoyu kapatıyorum. Daha fazla tahammül edemeyeceğim. Çünkü çok...
O kadar mı diyorsun? İkinci video, bu kız galiba Dubai'de yaşayan. Evet, Dubai'de yaşıyor bu kız. Eyvah eyvah.
Bunlar bu arada influencerlar ve yaşadıkları yerdeki en kötü puanlı make-up'lara gidip makyaj yaptırıyorlar gibi bir şey değil mi?
Aynen öyle. O aynen öyle. Aynen. Bunlar yani tanınmış, takipçisi bol olan böyle bir içerik.
Ha, oraya bayıla bayıla gitmiyor yani zaten makyaj yapmak.
Hayır, bu zaten bir içerik olarak yapıyorlar.
Cringe bir şey olsun diye.
Hı hı hı. Kullandığı <gasps> kullandığı pudraya bak.
Oo.
Ah sinek.
Aa, sinek.
Ben elli kere alkollüyorum her makyaj sonrası ve bu makyajı yapacaktı.
Ya her seferinde. Ha bir de örnek bir makyaj göstermiş. Bu arada başlangıca bak.
Ah, kullandığı aplika aplikatöre bak.
Hey!
<gasps> O mendil ne ya?
Aa, dökülüyor far.
Ama onunla o renk ne alaka? Bu, o, bu makyajı çıkarsın, sonra da gelsin beni daha çıkartsın gerçekten yani.
Ay. Ne yapacaksın? Aa, bir dakika bir dakika bir dakika. Aa, yapmış ama demiş.
O kadar kötü ki. Mesela ne kadar acaba bu makyaj? Ne kadar diyor mesela?
Korkunç.
Kaç dolar tutuyor?
Söylüyor normal.
Hey.
Mesela seksen dolar, doksan, iki yüz dolar da var. Evet.
Gerçekten bu kötü
Bak şuraya bakar mısın?
Kötü makyajların hepsi bu fiyatlarda.
makyajlara inanılmaz.
Ay şok oldum, bu ne?
Bu makyaj mı yani? Gösterdiği kızın bu makyaj mı gerçekten?
Korkunç. Hey. Kız böyle Şabaniye gibi geziyor.
Gerçekten. Şabani, hayır, kötü bir drag queen bu.
Çok kötü bir drag queen makyajı.
Çok kötü bir drag queen yani bu.
Çok bunu yapan olmaz yani.
Ya inanılmaz kötü.
Kapatıyorum çünkü siliyor.
Malzemenin kalitesinin kötülüğü zaten, malzemenin kalitesi yok bu arada. Malzemenin kötülüğü değil o.
Bence de
Gelin makyajını denemek için gidiyor buraya ve kız siyahi diyebileceğimiz tonda, yani melez tonda bir genç kız.
gri oldu rengi şu an.
Evet, çünkü sarı renk fondöten sürdüğü için gri oldu.
Bu ten renginde insana bu renk fondöten sürülür mü? E hiçbir şey bilmiyorlar. Ben anlamıyorum bunu.
Bilmiyorlar ve mesela benim bundan para kazanmaları çok değişik geliyor bana bunun.
Ha bu yani şu
Gerçi var diyorum, mahal bizde de var bilmeyen bir sürü.
var mı Türkiye'de?
Var bilmeyen bir sürü insan var. Ten renginde eşitlemeyi bilmeyen var yani. Kusura bakma da göz altına üç ton koyu sürmeniz gereken neyse ya.
Göz altını falan filan diyorsun. Salak.
Neyse boş ver.
Neyse. Bu korkunç başladı zaten.
Yani bütün vücudunu böyle boyayamazsın.
Ten rengi içine sıçtı tenin.
Bir kere o fırçayla kaş yapılmaz bir. İkincisi o fondöten o süngerle sürülmez. Yani bin dokuz yüz seksen iki bir Demir Tiyatro'da şey görev almıyorsan eğer.
<laughs> Orada bile en iyileri.
seksen iki dedim ama attım yani.
Çık.
Oo, oo, bir de highlight sürüyor.
Oo.
Zaten bence.
Saç açılınca bir şeye benzemiyor.
Make up şey güzel oldu.
<laughs>
<laughs> Çok kötüymüş bu arada. Yani bunu hiç sevmedim.
Bunu görmedim sayıyorum.
Gerçekten hiç sevmedim. Bunu görmedik sayıyoruz. Dördüncü videomuza geldik. Bakalım neler olacak. Yine siyahi bir şey. Fena gözükmüyor bence.
Fena gör.
Oo, o, o, o fondöten ne öyle?
<laughs> Aa.
Şehzade kakası rengi.
Ay çok kötü.
O mesela
Ya abi bir şey diyeceğim. Bu sürülürken mesela bir dakika ne oluyor ulan?
hayır işte mevzu içerik çıkartmak şu an.
Ha peki hadi bu tamam içerik çıkartıyor.
İşte heh.
Başkası demiyor mu buna?
Güzel bir soru mesela.
Ne oluyor demiyor ve bu yüzyıllarca burada makyaj yapmaya bu şekilde devam edebiliyor demek ki.
Sen ne yaptın? Ama yani bu makyaj ne bileyim zaten çok kötü.
Yüzyıllarca ama. Korkunç oldu.
<gasps> Gerçekten çok kötü.
Ki göz makyajı diğerlerine nazaran daha bir okey görünüyor.
Hepsinin daha iyisi ama fondötenle zaten bence bütün doğrularını götürdü.
Fondöteni sıçtı batırdı.
Kızın hatlarının güzelliğine bak. Bu arada teni fena olmamış.
Bak bir...
<laughs> Yani bir oturtturdu, bir şey oldu, bir güzel oldu.
Ya bunda bir, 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 bir şeyler biliyor herhalde.
Yok yok. Ombre yaptı bir de o dudaklara.
Oo.
Sanki her şeyi yaptın, bütün göz makyajın, kontürün, highlight'ın, fondöteni, bir de fotoğraf çekiyor, paylaşacak Instagram'ında.
Peki ombresi kaldı.
Dışarıdaki ışıklar.
Ama gün ışığında bak. <laughs> Gün ışığında güzel görünüyor.
Bizim bu dengesizliğimiz.
Yemin ederim diğerlerine göre daha okey.
Evet, daha iyi.
Yapılış stili ve kullanılan malzemeler bok gibi ama sonuç diğerlerine göre daha okey.
Bak gün ışığında müthiş. Bok gibi. Doğru.
Yani çok rezil olmadı.
Evet. Evet, beşinci.
Bakalım daha başımıza ne gelecek?
Çok hızlı hızlı gidiyoruz ama expensive, yani bir ucuz bir de pahalı make-up artist demiş.
E, bu ne? Bu herhalde daha uygun.
Bu galiba bir corner'ın içerisindeki make-up artistin yaptığı bir makyaj.
Bakalım.
Eyeliner çok kötü.
Hmm.
İnanılmaz düşmüş ama tabii işçilik kalitesi olarak diğerlerinden daha temiz gözüküyor. En azından hijyenik.
Hmm. Yani biraz stili saçmalamış.
Evet, eyeliner çekmeseydi bence çok güzel bir makyaj olabilirdi o.
Eyeliner'ı düşük çekmiş çünkü.
Evet, parça parça böyle tık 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 dedi.
Bir de yeşil, mor dudağı.
Eyeliner dediğin jilet gibi çekin. Çekemiyorsanız çekmeyin.
Bak bu ne, bu ne? Ha, bunu mu yaptırmak istemiş?
Güya yok yok sıçmış. Çok affedersiniz ama olmamış.
Ha. Eyeliner da büyük sıçmış.
Evet.
Öbür taraflarda kötü yine de. Bu ne, bir şey yaptı şu an.
Burada.
Ha, bu pahalısı mı?
Hazırlıyor evet. Bu biraz daha pahalısı.
Bu ne cildi? Ben hiç böyle bir şey görmedim.
Şeyle L E D terapisiyle uyarıyor cildi işte, kolajeni artırıyor. Daha dolgun.
Makyaja mı hazırlıyor?
Hem makyajı hazırlıyor.
Aa.
Bir de bak böyle tüy falan da alıyor.
Gerçekten mi? Ben bu başladı bak, Make Prep and Prime'la başladı.
Ha, sanmıyorum yanlış oldu. Tabii ama eliyle kullanıyor mesela.
Bir doğru bir. Eliyle kullanabilir eğer çok temiz işte yıkandıktan sonra.
Ben ben ama ben hiç hiçbir zaman elci olmadığım için hani tabii ama o aplikatörle olmaz.
Ben de ama kullanılmaz değil yani. Ama bir dakika. Bu aynı makyajı şimdi de ona yaptırtıyor bu arada.
Malzemeler kaliteli ama teknik wow korkunç.
Öbürü bence iyisiymiş.
Evet.
Ya şu kıza niye eyeliner'ını bitirip sonra çekiyorsunuz kuyruğunu?
Böyle böyle olmuş.
Şöyle erken...
Balina kuyruğu gibi olmuş.
Neyse.
Kötü. Bu da çok kötü.
Geçtim bunu da.
Bu da çok kötü. Siz öyle yaptırmayın sakın bak. Artık biliyorsunuz.
Sakın. Şimdi.
Altıncı video bakalım. Altıncı. Hızlı hızlı gidiyoruz. Çok hızlı. Wow.
Aa, bu ne be?
Bu çok kötü bir şey. Bu hakaret gibi bir şey.
Bu makyaj mı yapılıyor şu an gerçekten?
Dalga mı geçiyorlar, makyaj mı yapıyorlar bunda?
Burası makyaj şeyde mi? Ahır kapısının önünde makyaj mı yapıyorlar?
Biraz bu, ben şok oldum şu an bu şeye.
Ama kız
Kız sanki ne yapıyorsun dedi bu arada. O kaş ne? Bu bir şey söyleyeceğim. Bu bence viral olsun diye çekilmiş bir video.
çekilmiş bir şey bence de.
Bunu kabul edemezsin. Hiçbir müşterim bunu kabul etmez çünkü. Bu ne? Yumurtalı şeye benzedi. Göz kapatan.
Aa!
Mesela bunu nasıl düzelteceksin?
Aa!
Bunu nasıl döneceksin?
Bir düzeltiyormuş sonunda.
Hani
Bu makyaj değil bu şey.
evet, bu, bu tepki videosu gibi bir şey olmuş. Wow. Bu bence bir iddiayı falan kaybetmiş.
Oo.
Çok kötü.
Buna ben hiçbir şey diyemiyorum.
Çok kötü. Yani bir deli make-up artist varmış.
Korkunçtu. Evet.
O yani bir müşterisine, hani müşterisi fark etmemiş, ona makyaj yapmış gibi bir şey olmuş bu. Bir kere
Böyle mi başlanır be kardeşim?
yani bir çok kötü.
Bu ne? Yama yama. Zaten böyle bir fondöten sürme şekli yok.
Çok kötü. Bir de o fondöteni de öyle sürmezsin bu arada.
Sürmezsin.
Bir petri dişi alırsın, bir paleti alırsın, onu alırsın
Yani en hiçbir şey bilmiyorsan bir sponca alıp tık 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 temiz bir sponca.
ya da fırçayı üstüne alırsın. Ama o da hijyenik değil işte. Bu servisi alacaklarsa fondöten işte bu sen bu nasıl açılabilir?
E işte yeni bir sponç açılacak ya da yıkanmış.
Baksana.
Sence güzel olacak mı?
Yani sanmıyorum güzel olacağını. Baksana kaşlarının üstüne fondöten sürdü ya. Bütün yüze fondöten sürülmez.
Oo.
Renk geçiş fena olmadı ama.
Aa, bak senin e, Didem'e yaptığı makyaja benziyor.
Ay, acaba, acaba tırnağımı alabilir miyim özür dilerim de.
<laughs>
O gözünün içine eyeliner soktu. Of.
<gasps> Simsiyah oldu bu. Onu toparla hemen.
Ay içine gözüne şey kaçtı. Eyeliner.
Ama bu kadar kaçmak olamaz. Döküldü. Siyah bir...
Kör olacak.
Olur mu acaba? Yok ya, oftalmolojik testlerden geçmiş oluyor da bunlar genelde ama yine de dikkat etmek gerek.
Oo. Neyse. Toparladı.
Oo, Allığı gördün mü?
Ah, ah. Burada maskara ve kirpik yok şu anda.
Gelsin.
Takacak mı sence?
Yok. Bence kirpik takmayacak, maskara sürecek gibi geliyor bana.
Fif, tabii ucuza kaçayım diye herhalde.
Ruj çok kötü. Ba maskara sürmüş. Sadece maskara sürmüş o makyaja.
Oo. Buna zaten kirpik taksa ne olur? Neyse. Ay çok kötü arkadaşlar.
Çok kötü. Çok kötü. Bu da çok kötü.
Bu ne böyle?
Yani
Ne yaptırıyor bu şimdi?
bu çocuk bir makyaj göstermiş fotoğrafta.
Bana bunu yapın demiş.
Bunu yapın demiş ama yani kötü bir uygulama. Bir kere zaten o makyajlara böyle kirpik takılıyor ya yaptığın makyaja mesela. Hani çok sıktan bahsediyorum.
Hı hı.
Hiçbir şey yok. Mesela benim için bütün makyajı bitiren bir şey o. Hiç makyaj yapma.
En büyük kirpikler mi?
Hiç makyaj yapma. Sadece kirpik tak ve çıksın gitsin. Çünkü yapılan hiçbir işi göremiyorsun orada.
Evet. En, ya kaşa kadar değen kirpikler var.
Bu kötü bir uygulama. Kirpikler bu arada havada yapışmamış farkındaysan.
Evet. Zaten böyle bir isyan ediyor.
Kız bu çok çocuk. Evet çocuk bu arada isyan ediyor. Bu bana böyle bir şey olamaz diye. Bir tane iyi bakalım.
İyi. İyi makyaj mı bu?
Kimmiş? He. Ha Jeffree, Jeffree Star'la
Yer verebiliriz. Beraber.
Ha, bunu ben de biliyorum.
James Chan. Bunu biliyorum. Bunu bu arada seyrettik biz bunu.
Ya bunlar artık
Bu artık
Ben de çok seviyorum.
aşmışlar yani.
master degree seviyesinde bunlar.
Yani Jeffree Star da baksana yani ürünler de o kadar güzel renk veriyor ki.
Baksana. Geçişe bak. Baksana yaptığı geçişe.
Of çok güzel.
Bantsız falan işte budur. Tertemiz, jilet gibi teknik kullanılmış.
Bakar mısın?
Renk teorisi biliniyor.
Her şeyi görüyorsun çatır çatır. İyi makyajı da işte parasını veren bizimle çalışabiliyor demek.
Böyle seyrediyoruz. Diyorsun.
Aa,
Vay, duyuyor musunuz neler söylüyor? Şimdi sıra geldi şu çocukların yaptığı makyajı görmek istiyorum ben.
çok lirikçi. Bizim çocuklarımız onlar. Bizim evlatlarımız.
Bizim evlatlarımız.
Ne ya?
Ah sevgililer günü için makyaj yapıyor.
Çok tatlı.
Seni yiyeceğim. Bak kullanışa bak. Süngere kullanışa bak.
Çok şeker.
Bu gerçi birazcık iki ucu.
Oo. Çala kalem eline geleni sürmüş çocuk.
Evet hani bu arada eyeliner falan hiç fena değil ha.
Bu eyeliner'ı bu yaşta çocuk yine iyi çekmiş ha.
Helal olsun. Bak baking'ini de yaptı. Mis Kim Kardashian gibi oturacak şimdi.
Vallahi şimdi otur Chloe gibi takıl. Tabii kötü de yani bu çocuğa göre çok iyi.
Mü- müthiş. Bence de bu arada.
Sür kız rujunu da herhalde yavrum.
Aha, bravo.
Tırnaklara gel.
Biraz iddialı buluyorum ben.
Ama tabii ki bu, bu yaşta çocukların makyaj yapması, tırnak taktırması çok alakasız.
Benim çocuğum olsa belki izin veremezdim. Yani bilmiyorum. Ben ben izin vermezdim bu kadar erken yaşta yapmasına ama bu bir, bir hobi gibi bir şeyse okey ve ailesi izin veriyorsa bana ne?
Aa, buna bak.
Sana gözlerinin büyüklüğüne bak.
Vay. Ne yapıyor?
Seni ben yiyeceğim konser sürüyor bak.
Çok tatlı.
Bak o ellerine bak, o küçüklüğüne bak. Bir de bak ne yapıyor bak. Üçgen yapıyor. Yok ne yapıyor?
Ne yaptı öyle?
Yuvarlak bir şey yapıyor.
Bu ne yapacak acaba? Bir de ürünleri gösteriyor bir de böyle. Sür.
Ama bu kadar küçük cilde olmaz o.
Ah yiyeceğim seni.
Yani seni yiyeceğim ama senin hiç ihtiyacın yok benim aşkım.
Kız yapmayın bu yaşta minnoşum.
Çok küçüksün. dört yaşındaymış.
Dört mü?
Annesi.
Yuh artık.
Bu çocuğa yapmayın böyle şeyler.
Kore makyajı değişimlerini görmek ister misin?
Kore makyajı. Aa, bayılıyorum onlara. Bayılıyorum onlara.
Wow.
Aa, kim, kimden ne o?
Aa.
Lateks. Lateks yapmış. Yüzünde de mi var ondan? Gözleri nasıl bu kadar büyük göstermiş ya?
Oha.
Oo,
Oğlum bambaşka oldu.
Peki bir şey Mesela bunu çok merak ediyorum, bunun makyajsız haline.
Makyajsız haline bak.
O burun, bak bantlara bak. Böyle bir insan böyle gezebilir mi?
Şüş.
Normal mi ya? Bu içerik için yapılmış bir şey. Ne o?
Aa, burun gitti.
Aa, götürdü. Üstten sümük aldı götürdü.
Gözler gitti.
Zaten o lens bu kadar büyük yapıyor farkındaysan.
Oo, kaş yok.
Kardeşim yani ben de bu işi yapıyorum ama bu resmen dolandırıcılık ya.
Gerçekten.
<laughs> Bir dakika bunun, bunun bu.
Bu ne? Bu ne lan?
Aa,
Aa, kaşları pat diye koydu. Öyle mi?
o boyuna sürdüğü ne? Mesela çok merak ettim onu. Bak bebek gibi oldu.
Bak bak. Ha, aç kız saçı. Herhalde yavrum ha.
Herhalde yavrum benim. O masa örtüsünden taç bantını beğenmedim ama.
Ha bu ne?
Sen kimsin?
Bir şey anime karakter gibi.
O gözünün altındaki şey ne? Bu, mesela bu banta gerek yok.
Aa.
Bu ne? O gözünün altındaki neydi? Hepsini çok merak ediyorum. Keşke buralar olsa biz de denesek.
Lensler de çıktı. Hepsi aynı teknikle takılıyor bak.
Alnı bu kadar genişken yaptığı o gölge çok iyi olmuş ona.
Makyajın insanı değiştirdiğini görebildiğimiz videolar olmuş bunlar.
Ne kadar değiştirdiğini görebildiğimiz bir video. Heh, bak biraz önceki mesela onun ağzında filtre vardı.
Aa bak.
Dudağı çok güzel oldu. Şu boynundaki çok merak ediyorum, o ne?
O ne?
Güneş koruyucu herhalde. E aynı makyaj bu.
Bembeyaz hep. Aynı.
Sonu aynı bitti.
Aa.
Oo, o. O ne? O ne, ne sürdü öyle ya?
Anlayamıyorum. Çok hızlı ilerliyor.
Evet, bayağı hızlı ilerliyor bu. Highlight yaptı. Bak bak nasıl biliyor noktalarını görüyor musun? Bak bak bak.
Tak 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 tak. Oha.
Çok güzel allık uygulaması. Şahane. Heh. Oha, o gölge ne güzel dağıttı.
Yani.
Yani bilmiyorum, ben böyle bir makyaj yapamam mesela.
Ay yeter be, sıkıldım.
Nasıl sıkıldın?
<laughs> Bu bayağı prof takılıyor baksana.
Bu arada bu çocuğa Kim Kardashian sürpriz yapmıştı bir o tabii çekerken.
Gerçekten mi?
Hatta köşeli var, arkasından gidiyor sarılıyor, şok oluyor mesela şey çocuk ona.
Ha arkasından geliyor. Aa, evet biliyorum.
Line, as you know, is very, very successful, um, and it's gonna be like, well, it is a big, massive range, and I just love it so much, and um, I really wanna use it one day.
I think you're gonna need this.
Oh my God, Kate. Oh my God.
Bu yaşta yani cin gibi bence bu çocuk. Yani içinde cin varmış gibi. Hümana ile ve Hümana sağdan sola aşağıdan arkaya.
Çık.
Donat Gulyas'a karşı neydi bir şey vardı.
Görevli olanlara doğru ayna görevi ol.
Çıkarttın mı?
Yani çocuğun içinde cin varmış gibi.
Tövbe tövbe.
Buradan da yani şeyden bahsediyorum, çok yetenekli ya. Böyle bir eyeliner çekme mi var?
Efendim şey Dabbe üç çekimimiz sona erdi diye.
Gerçekten. Ee, bu kadardı. Hakikaten dediğim, biraz önce söylediğim gibi sıkıldık.
Gel bunların üstüne biz bir şeyler söylemek istiyorsan söyle arkadaşım.
Ne söyleyelim? Ha, ne söyleyelim?
İzleyeceğimizi izledik. Hepsinin Allah cezasını vermesin. Böyle makyaj yapmayın.
Vermesin, güzel oldu. Ya böyle yapıyorsanız var.
Adam gibi yapacaksanız yapın.
Mesela makyajdan anlamayan bir sürü insan var mesela.
Yapamıyorsanız da
Yani var.
Türkiye'de mi?
Var yani. Türkiye'de de var. Dünyada da var. Bir sürü şey var.
Var.
Kimi balagöte olmuş.
Evet.
Kimi hakikaten çok yetenekli, kendi sesini duyuramıyor. Ben mesela Instagram'da bir sürü insan takip ediyorum. Görüyorum yani keşfetimde.
Senin en çok e, Dünyada beğendiğim make-up artist kimdi?
Yani kariyer yolculuğu, aynı zamanda çıkarttığı yok, çıkarttığı ürünler, hadsizce bir şey olacak belki ama ben kendimle çok fazla özdeşleştiriyorum onu.
Pat mi? Patrick.
Mario ve Kim'in ilişkisini Didem'le benim ilişkime birazcık benzetiyorum açıkçası. Hani onlar da çok bir make-up Mario'nun ama yani çok müthiş makyaj yapıyor diyemem fakat
Hmm, Make-up Mario mu? Bence de, çünkü Kardashians'ın son sezonunu da izlediğimde böyle çok da bir şey yapmadığını fark ettim.
hı hı. Ama artık şöyle bir şey var.
Hatta demoda bir şey yaptığını fark ettim.
Ama şöyle bir şey var, artık bu çocuk rüştünü ispatladığı için bunun böyle bir şey açıklamasına gerek yok. Bu arada kariyerini yönlendirme şeklini çok beğeniyorum ama benim mesela şu an Nikki Makeup diye Londra'da yaşayan bir kadın var.
Tabii.
En favorim şu an o. Başka söylemek istediğim bir şey var mı Seçkin'cim? Yok.
Bak cadde e, mağaza tişörtümü de giydim.
Aa, Le Benjamin tişörtlerimiz, evet. Çok güzel.
Cadde mağazası açılmış. Ben de böyle cadde tişörtümü giyeyim dedim.
Hayırlı uğurlu olsun gerçekten.
Bugün öyle kapatıyor. Sağ ol.
Selcan'cığım geleceğiz bu arada.
<laughs> Geleceğiz o ma- cam mağazayı da dağıtacağız.
Can bak nasıl indiriyorum o mağazayı.
<laughs>
Bak Bünyamin'i arayacaksınız. Diyeceksiniz ki bu durduramıyoruz bunu, ne yapıyor diye hani.
Mağazayı kapatsak mı boyutuna?
Bugün de böyle bir makyaj videosu çekelim dedik. Çünkü çok fazla biz yorum okuduğumuz sizin, gerçi yorum okumuyordum ama yine Simge Sağın'ın videosundan sonra o şeyi kırdım.
Simge'nin videoda iki bin yorum var artık. Hepsini okumaya çalışıyorum.
Okudum. Okudum. Hepsini okudum. Kitap aç oku de yok. Kitap aç okuma yok. Ama yorum oku.
Yorum oku.
Deterjan üstündeki şeyi oku. Ben ha, kimseye hediye falan vermiyorum.
Bu videoda bir hediye veriyor musun? Artık her videoda hediye.
Bana ne, beni ilgilendirmiyor.
Bir, bir tane kaş serum versene.
Bir tane ne o? Çok ayıp öyle ya.
Çok işte numunelik bir kişiye olsun.
Ay Seçkin çok ayıp o.
Bir tane. Bak bir tane. Beş değil.
Gerçekten bir tane mi?
Bir tane. Bir adet.
Ya beş tane vereyim bari.
Hayır bir tane. Beş tane sonra verirsin.
Ama çok ayıp öyle bir tane şey gibi. Tamam birkaç tane, bir tane kaş vitamini, bir tane de kendi kullandığım fırça hediye edeceğim.
Heh. Ne?
Söz veriyorum vallahi billahi yapacağım bunu.
<laughs> Kaş serumu, kaş vitamini?
Tamam. Bir de e, kendi kullandığım bir makyaj fırçasını vereceğim.
Hangisini? En dandik boktan hiç kullanmadığın.
Hayır canım estağfurullah, bir tane dağıtma fırçası göndereceğim. Söz veriyorum.
Ha.
O zaman yorumlara yazın. Deyin ki Fezi senin kadar iyisini görmedik. Hashtag bu.
Aa.
Senin kadar iyisi yok.
Ben seçeceğim, ona göre öyle yazın. Ben seçiyorum bu yorumu.
<laughs> Tamam doğru, o seçecek.
Ona göre ne yazmak isterseniz yazın.
Ama bu videoda tek kişiye
Üç kişiye mi, tek kişiye mi hediye mi?
Bir kişiye.
bir dedi. Hatıra olsun. Karışır orada.
Hashtag bana kalsın olsun.
He tamam.
Hani bu ürünler bana kalsın.
Doğru söyledin.
Hashtag bana kalsın yazıp en güzel yorumu yazan kişiye.
Her videoda da hediye verdiriyor. Ne kadar eli bol ama asla elimi cebime atayım yok.
Ben.
Benden de bir şey olsun.
Ben. Ürünüm yok benim, ne yapayım?
Bilmem ne olsun. <laughs> Doğru. E sen de fırçadan bir şey gönder.
Ben öyle boş işlerle uğraşmıyorum dermiş. <laughs>
Sen de fırça boş işlerden ver. Ne, neyse maviyi peşime düşürmeyeyim şimdi.
Aa, tamam tamam.
<laughs> Yok hiç sıfır.
Arkadaşım. Yok ya.
Burada stokta yok. Stok yok. Teşekkür ederim bizi seyrettiğiniz için. Bu videoda böyle videoydu.
Bir bize kaldığın daha sonuna geldik.
Konuk yok. Ne yapalım? <laughs> Ne yapalım? Yok konuk. Yaz geldi. Herkes Çeşme'de, Bodrum'da. Biz de ne yapalım böyle?
Bu arada hepsini sıraladık Eylül'e Ekim'e.
Oturuyoruz. Boş bakkal otururmuş şeyinde tartarmış.
Tartılıyoruz.
Ha bizimki de o hesap.
Aa.
Neyse böyle bir video oldu işte bu da. Çok teşekkür ederiz bizi seyrettiğiniz için.
Aynen.
Abone olmayı unutmayın. Bakın görüyorum bu arada abone olmuyorsunuz. Beni çok mutlu ediyorsunuz.
<laughs> Hemen döndü.
Hemen dedim, çok teşekkür ederiz. Daha da fazla abone. bir milyon olmalıyız. iki milyon olmalıyız.
Evet, bir milyon olsun. iki yüz beş binlik.
üç milyon olmalıyız bence.
Bak bak.
Evet. Görüyorum insanları hep özeniyorum.
Güzel.
O YouTuber'lar ne güzel hayatlar yaşıyor.
Vallahi billahi bak Mesut Can Tomay'ın evi vardı bugün mesela seyrettim şeyde. Hay maşallah bu arada güle güle otursun hiç şey yapmıyorum da.
Ne? Mesut yeni eve mi taşınmış?
Yeni eve taşınmış, çok da güzel bir eve
E Mesut gelmedi bize.
Bize sözü var onun, hala gelmedi.
O zaman Mesut bize gelmedi. Biz Mesut'un yeni evinin kapılarını belki bize açar.
yaptı. Yeni açtı işte.
Aç, biz, onun kendine açması ayrı, bize açması ayrı.
Doğru.
Bizim karıştıracağımız yerler baş...
Kimin kanalına çekecek? Armağan Çağlayan'a mı çekecek zaten?
Biz başka şeyleri karıştırırız.
Armağan Bey bizi niye çağırmıyorsunuz? <laughs> Hani bize bir armağan?
Armağan gelsin.
Armağan keşke gelse bu arada ya.
Ne güzel olur. Ama buradan...
Bir ömür yeter bize bu armağan ölsem de.
<laughs> Armağan. Hadi kapatıyorum artık.
Hadi kapattım. Kendinize iyi bakın o zaman. Görüşmek üzere diyoruz.
Haftaya görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşça kalın.
Bay bay.